Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen yarınki bölümünden düğün sahnesi, kamera arkası görüntülerini getirdim. İşte arkadaşlar, Kaya ve Suna'nın düğün hazırlıklarından kamera arkası bir video geldi. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.